Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üzüm kurutacağız sizinle. Şöyle bakın, çekirdekli siyah üzümlerimiz var, harika. Ama bunu böyle koparıp güneşte kurutarak değil, değişik bir yöntemle yapacağız. Eskilerin yaptığı gibi külle kurutacağız. Peki neden kül kullanacağız? Bunun sebebi birincisi rengini, e, rengini atmaması için, hani siyah kalması için ya da rengi neyse o renkte rengi bozulmasın diye. Bu birinci sebep. İkincisi ise içinde kurtlanma olmaması için bu yöntemi uygulayacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle külü e, üzerine su boşaltıp şey, kaşıkla iyice karıştıracağız ve dibe çökmesini bekleyeceğiz. Ardından e, üstte kalan suyu bir tencereye aktarıp kaynatacağız. Aşama aşama zaten gerisini anlatacağım. Şimdi külü e, eriterek başlıyorum. Şöyle bir kasemiz var. Külü içine döküyoruz. İçerisinde kömür parçaları falan vardı. Hani odundan kalan, tamamen külleşmeyen, onları ayıklayabildiğim kadar ayıkladım. Soğuk su dökeceğim. iki litre kadar su alacak. Külün dibe çökmesini bekliyoruz şu anda. Bir bakalım ne kadar sürecek. Yarım saat kadar bir bekleyelim. Yaklaşık yarım saat bekledik. E, küller dibe çöktü. Böyle şey berrak bir su oluştu. Zaten fotoğrafını çektik. Onu ekranda şimdi görüyorsunuz muhtemelen. Bunu süzerek üstten suyunu alarak tencereye aktaracağım. E, külde de mümkünse hani odun külü kullanmaya çalışın, çalışın. Varsa bir parça odununuz, onu yakın. Kül haline getirin ve o şekilde kullanın. Daha da iyi olacaktır. Şöyle süzerek gideceğim. Üstten alacağım suyunu. Suyumuzu bu şekilde aktardık. Ee, hani iki litre eklemiştik önceden. Ee, doğal olarak alt tarafta kül kalınca su miktarı azaldı. Bu yüzden biraz da temiz su ekliyorum. Hani bu da temiz de külsüz su ekliyoruz. Bunu üzerine sıvı yağ ekliyorum, yarım çay bardağı. Ve kaynaması için ocağa alıyorum. Küllü suyumuz kaynadı. Şöyle bir süzgeç. Şu şekilde üzümleri suya daldıracağım. Bir taşım kaynatacağım ve hemen alıp süzgecin içerisine koyacağım.
Şöyle hafif hafif kabarcıklar çıkmaya başladı. Bu kadar yeterli. Çünkü haşlamak istemiyoruz. Niyetimiz haşlamak değil. Hemen içinden alıyorum. Üzümümüz yarım şoklandı, haşlandı. Soğuyuncaya kadar bekliyorum. Soğuduktan sonra şöyle tane tane ayırıp tepsilere dizip güneşe kaldıracağız. Üzümlerimiz soğudu. Şu şekilde tepsiye yaydıracağım. Ertesi güne yavaş yavaş buruşmaya başlayacak. Onlar buruştukça o şey çöplerinden ayıracağız. Böyle tek tek ayırıp güneşlendirmeye devam edeceğiz. Aşamaları zaten hepsini çekeceğim. Evet, bunu bu şekilde balkonda güneş gören bir yere ya da gölge bir yerde olur. Güneşte kurutmanız şart değil. Balkona kaldırıyoruz. Günlük takibini yapın. Böyle iyice buruşması gerekiyor. Buruştukça çöplerinden ayıracağız. Tamamen kuruyana kadar. Bugün ikinci gün, ikinci günümüz. Üzümler böyle kurumaya başladı yavaş yavaş. Ee, daha ince bir şekilde daha hızlı kuruması için şeyinden ayıracağız. Saplarından ayıracağız. Bu şekilde hepsini ayırıyorum. Çöplerini ayıkladık. Bu şekilde birbirine çok fazla hani üst üste bindirmeden yaydırdım ve tekrar güneşe kaldırıyorum. Birkaç gün daha geçsin. Tamamen büzüşecek. Hani o satın aldıklarımız gibi olacak. Üzümümüzün dördüncü günü. E, yumuşak bir halde, tamamen taş gibi olmadı, kurumadı. Şimdi e, üzerindeki fazla yağ ve tozu akıtmak için elimizin tahammül edebileceği bir sıcaklıktaki e, bir su ısıtıyoruz. Onu üzümlerin hepsini alıp e, cam bir kaba aktaracağım. Sonra üzerine sıcak su döküp e, iyice yıkayıp bir süzgece aktaracağım. Sonra tekrar temiz bir peçete açıp üstüne aktarıp bir gün daha güneşlendirip kaldıracağım. Yemeğe hazır hale gelmiş olacak. Çok güzel oldu. Şöyle yakından bakmanızı istiyorum. Harika oldu. Ama tabii ki yani yağlı bir his var. Onu kaldırmak istiyorum. Kışın yerken uğraşmak istemiyorum tekrardan. Hazır bir şekilde çıkarıp dolaptan yemek istiyorum. Bu yüzden bu sıcaklarda bunun son şeyini yapmak daha iyi, temizlemek. Şu şekilde iyice bir karıştıracağım. Yağ ile tozu, toz varsa o fazla yağ hepsini akıtmak istiyorum. Elinizle ovalayarak da yapabilirsiniz.
Alıp süzgece aktaracağım. Ardından dediğim gibi on on beş dakika iyice suyunu süzdürmesi için bekleteceğim. Ve tekrar peçetenin üzerine açıp şimdi iyice yani serpme şeklinde birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde koyup güneşte bir gün daha bekleteceğim ve yemeğe hazır hale gelecek. Kavanozlayıp kaldıracağız. Evet, aradan on dakika falan geçti. Suyunu iyice süzdürdük. Bir gün daha bekletmemiz yeterli olacak. Zaten tamamen kupkuru bir üzüm istemiyoruz. Böyle hafif yumuşak olması gerekir. Evet. Bunu tekrar balkona kaldırıyorum. Aradan üç gün daha geçti ve tamamen kurudu, yenecek hale geldi. Ee, şu an yaz ayındayız, Ağustos sonundayız. Bu yüzden bunu bir kavanoza alıp do- dolaba kaldıracağım. Ama hava soğuduktan sonra dolapta bekletmeniz gerekmez. Hiçbir şey olmuyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun.